Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün videodan görmüş olduğunuz gibi yepyeni videoya karşınızdayım. Aslında böyle bir video planı kafamda yoktu. Çünkü hani aslında bunu sonradan çekerim falan diye düşünmüştüm. Sonra harika biri bana bir yorum attı. Abla böyle böyle hani Doki Doki bence beklemek çok uzun olacak. O yüzden haftada iki videoyu çıkartır mısın tarzında bir istek oldu. Aslında bana da mantıklı geldi. Çünkü niye olmasın yani sonuç olarak yani yapabiliriz böyle bir şey bence. Ve bana bu çok mantıklı geldi. Bu yüzden ben de dedim ki bence böyle bir şey yapalım. Çünkü niye olmasın dediğim gibi. Bugün sizlerle beraber oda turu yapmak istedim. Öncelikle oda turunu göstereceğim. Sonrasında bir ufak bir tarif videosu çekeceğim. Bunun için birazcık heyecanlıyım. Çünkü ilk defa böyle bir şey yapacağım. Biraz random olacak. Aslında tarif videosu değil de böyle birazcık yemek videosu gibi olacak. Ama bence güzel olur. Bu arada saçımı yeni yıkadım. Kabarıklığı o yüzden, yani eğer sorarsanız kabarıklığı bu yüzden çok fazla şu anda. Yani kısacası bugün size böyle değişik bir video çekeceğim. Hem oda turu hem böyle yemek videosu gibi bir video olacak. Bu arada küçük küçük şeyler söylemem lazım size. Normalde benim odam bu arada arkadaşlar sizin tahmin ettiğiniz gibi öyle şatafatlı, harika, wow denecek bir oda değil yani. Bazı şeyler böyle çok dip dibe ama ben zaten minik oda severim yani. Büyük koskocaman bir odam olsun ister miydim? Belki ileride evet, neden olmasın ama çok da büyük bir odaya gerek yok. Sonuç olarak bütün eşyalarım sığıyor mu? Sığıyor. Bence önemli olan şey bu.
Bu arada buranın özetini geçeceğim direkt. Biliyorsunuz Instagram üzerinden sadece pazar günü video atacağımı söylemiştim ama haftada ikiye çıkar, çıkarmaya karar verdim aslında. Eğer beni Instagram'da takip etmiyorsanız bu tür haberleri ve duyuruları Instagram hikayelerimden yapıyorum. Kısacası video sıklığını ikiye çıkarmaya karar verdiğimi söylüyorum burada. Cuma ve pazar günleri olacak sanırım ama emin değilim. Eğer ikinci videonun ya da birinci videonun gün tarihini değiştirsem size Instagram üzerinden haber veririm.
Her neyse şimdi videoya geçebiliriz. Odaya girdiğinizde sizi şu şekilde bir önce manzara karşılıyor. Yani manzara dediğime de bakmayın. <laughs> Buraya en son ne zaman oturduğumu bile hatırlamıyorum gerçekten. Ben loş ortamı çok severim. Zaten direkt görüyorsunuz ortam bayağı loş. Bu görüntü daha çok hoşuma gidiyor şu anda. Yani loş ortamı daha çok seviyorum. Aydınlık olmasını pek sevmiyorum ama video çekerken aydınlık olmasını sağlayacağım için maalesef ışıkları açacağım şu anda. Işıklı halde bu şekilde. Böyle yine bir pek fazla değişen bir şey olmadı ama tabii ki. Yani bu şekilde bir ortama sahibiz. Şimdi ilk olarak burada aslında dediğim gibi çok da büyük bir oda beklemeyin. Yani odam çok da büyük değil, normal büyüklükte. Yatağım, e, yatağımın duvarlarındaki posterler ve halı. Bu halıyı çok seviyorum, yeni aldım. Sonrasında sizi şu şekilde bir ayna karşılıyor. Aynadan sonra ben kapının arkasında şu şekilde askılığım bulunuyor.
Burada böyle işte peruklarım, peruklarım, e, çorabım. Şöyle göstereyim. Çoraplarım var. Çorabımın, çoraplarımın altında da peruklarım var. Burada iki tane peruğum var ve böyle Secret makyaj çantam var. Bu kısma geldiğimizde de burada benim mangalarım, Sylvanian Families. Bakın şu şekilde. Bu kısımda Sylvanian Families var arkadaşlar. Sanırım net olabilmesi için böyle parlaklığı, yani ışığı ayarlamam lazım. Bu kısımda benim oyuncak kısmım var. Figürlerim vesaire bulunuyor. Zaten bunları size böyle te- teker teker detaylı bir şekilde göstermiştim hatırlıyorsanız. Bu, bunu arkadaşım almıştı. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Kendisini çok severim. Sonrasında burada böyle yine Sylvanian'larım var. Bakın. Burası bu şekildeydi. Daha iyi olacağını düşündüm. Üst katın yani. Sonrasında bu kısımda böyle mangalarım var. Bakın. Burası böyle. Sonrasında burada da benim makyaj eşyalarım, bakım eşyalarım, lenslerim, bütün her şeyim burada bulunuyor. Yani gerçekten aradığınız bütün her şey burada olabilir. Net görün diye ışığı buraya getirdim. Tekrardan çekeceğim sizin için. Üst taraf bu şekildeydi. Alt taraf yine bu şekilde. Lenslerim var. Görüyorsunuz. Lens, lens, bir sürü lens kutusu var bunun burada. Bu lenslerin hepsini neredeyse kullanıyorum. Yine rujlarım <laughs> falan bir yandan biber gazı gözüküyor orada. Çok alakasız. Her neyse bu kısımda böyleydi. Bunların hepsini kullanıyor musun diye soracak olursanız evet, hepsini kullanıyorum çok garip bir şekilde. Gerçekten de hepsini teker teker kullanıyorum. Gereksiz olan çok şey var aslında yani burada. <laughs> Hangi biri daha gereksiz deseniz seçemem sanırım. Normalde bu videoyu sabah çekecektim. Sabah daha iyi olur diye düşünmüştüm. Fakat sabah çekemedim maalesef. Bu yüzden video şu ana kaldı ve şu anda da çekerken böyle ışık çok kullanmak zorunda kalıyorum maalesef. Telefonum netlemediği için. Dediğim gibi üst kısım böyle daha çok şey. Ama burada mesela Clio'nun fondöteni var çok saçma bir şekilde. Her neyse bu kısımda yine bitti. Şimdi alt kısma geçiyoruz. Burada alt kısımda böyle daha çok ıvır zıvır var aslında arkadaşlar. Yani çok da önemli bir şey yok. Burada çantalarım var. Kedimin pasaportu var. Kedimin kıyafetleri var şunlar. <laughs> Ondan sonra arkada annemin ördüğü çanta var. Anahtarım ve cüzdanım var. Bir yandan da tabii internet genişletici var. Bunu çıkardım şimdilik. Bu tarafta da kablolar ve tripodum ve dersle alakalı ıvır zıvırlarım bulunuyor. Böyle direkt aslında ıvır zıvır rafı diyebilirsiniz yani. Ivır zıvırların hepsi neredeyse burada. Çok da dolu gözüküyor aslında. Bu görüntüyü hiç çok sevmiyorum. Çünkü çok dolu dolu duruyor. Aslında böyle şuraya da şu gördüğünüz e, kutunun oraya belki bir tane raf gelebilir.
Burası da bu şekilde aynam vesaire, ışık işte böyle arkadaki askılığım derken falan. Şimdi gelelim masama. Masa kısmında arkadaşlar çok da bir şey yok aslında. Çünkü e, üst taraf full kutu. Üst taraf full kutu. Reklam değil bu arada. Üst taraf full kutu var üst tarafta. Ve hepsinin içi dolu. Şu soldakinin içinde sanırım takı olması lazım. Burada parfümlerim var. Sık sık kullandığım parfümlerim hepsi. Orta gözde de ıvır zıvırlar var. Aslında takma tırnak deseniz, oje deseniz her şey burada sayılır. Yani birçok şeyim, eşyam burada aslında ve birçok eşyamı da buradan alıyorum aynı zamanda. Bu kısımda yine bu arada çok fazla şeker yerim. Çok fazla şeker yerim. Yani aşırı fazla şeker tüketirim. Bu yüzden her zaman yanımda bir tane ya naneli şeker ya da bir tane işte bu şekilde bir küçük pes şekerlerden çok güzel oluyor aslında. Sonrasında aşağı kısma geçtiğimizde arkadaşlar burada benim Siven'in evim var. Bakın şu arka tarafta, bilgisayarın arka tarafında Siven'in evim var. Bunu normalde şu gördüğünüz rafa koyacaktık. Ama buraya hani eni sığmadı aslında. Yani şu kadarcık, şu kadarlık yer sığmadı. Çünkü bu biraz fazla büyük kaçıyor yani, öyle söyleyeyim size. <laughs> Şimdi gelelim bu kısmı. Burada benim peluşlarım var arkadaşlar. Peluşları biliyorsunuz çok severim. Ve gerçekten hani peluşların delisiyimdir yani. Peluşlarım var. Kısacası peluş ve kulaklığım var. Burada da bilgisayarla oynadığım alan var. Burada bilgisayarla oynuyorum. Sürekli bilgisayarla oynuyorum. Her neyse. Alt kısımda şu şekilde bitti. Şu arkada gördüğünüz raflı kısım var ya. O raflı kısımda arkadaşlar benim yine takılarım var ve küçük bir anı defteri var. O anı defteri de sevgilimle beraber geçirdiğimiz zamanlarda böyle sevgilim bana hediye ettiği çiçek, işte gül olur, ne bileyim. İşte bilet olur, sinema bileti falan. Bütün anı eşyalarım orada. Aslında burada böyle bir koltuk var. Bu koltuğu da yeni almıştım. Videosunu da atmıştım hatta. Çok da bir oda turu olarak nasıl bir oda turu çekmem gerektiğini bilmiyorum aslında yani. Hani oda turu da nasıl çekiliyor tam olarak bir bilgim yok. <laughs> Evet, bir anda kedim, bir anda kedim karşımıza çıktı. Şöyle açalım da tam gözüksün. Ne yapıyorsun? Karnın acıkmadı mı? Saatlerdir uyuyorsun. Hı? Şimdi bu şekilde burada da peluşlarım var benim. Bu alt arka kısımda gördüğünüz posterlerden bir tanesini, bakın hatta görünüyor mu bilmiyorum ama şu posteri bakın, şu gördüğünüz, şu an gördüğünüz posteri yırttı. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Baktığım ilk günden beri bunlara takık ve sürekli böyle tırnaklayıp bir şekilde böyle onları yere düşürmeyi başarıyor gerçekten. Bunu bu arada şu arka, bu halının arkasında da şöyle posterler var. Bunları da bir şekilde saklamayı başardım gördüğünüz gibi. Halının arkasında böyle. Burada da kocaman bir halımız bulunuyor. Aslında dediğim gibi tekrar söylüyorum, odam çok da büyük bir oda sayılmaz. Yani idare eder diyeyim size. <laughs> Şöyle bir uzaktan göstereyim odamı.
Yani odam, tekrardan söylüyorum, gerçekten normal bir oda. Yani videolarda artık büyük mü gözüküyor, küçük mü gözüküyor, nasıl gözüküyor bilmiyorum ama odam küçük bir oda. <laughs> Ama ben çok memnunum açıkçası çünkü hani sığıyorum yani her yere ve hani beni çok da şey yapmıyor. Zaten bu tür oda aslında daha çok hoşuma gidiyor. Video aslında birazcık kısa oldu farkındayım ama zaten daha göstereceğim bir sürü şey var. Sadece bu kadar değil. Şimdi hemen geçelim bakalım.
Help. Help.
Birazdan ramen yapacağız. Yani bu video bu kadar değildi tabii ki. Hayatımda ilk defa ramen yapacağım bu arada. Haberiniz olsun. Ama bence güzel olacak. Kesinlikle yani ben kötü bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Bu ego değil bu arada. Gerçekten elim lezzetlidir ve ramen yapmayı çok istiyorum. Bu yüzden videosunu da çekeceğim yani tabii ki. Her neyse geçebiliriz şimdi ramen yapalım. Şimdi suyumuzu kaynatıyoruz burada arkadaşlar. Bir yandan da et suyu kaynatıyorum. İşte burada. Soya sosu aldık bir de. Öncesinde bunu koyacağız. Sonrasında yağ. Yani tamamen aslında random bir tarif yapıyorum. Yani kendim internetten bakıp da bir tarif yapmadım. Haberiniz olsun.
Spagettiyi koymak için öncesinde suyu kaynatıyorum. Bu baharatları kendiniz yapabilirsiniz. Ben Indomie'nin baharatlarını kullanmıştım. Ardından soğanları teker teker doğruyorum. Bu şekilde ramenin üstüne koyacağım çünkü. Videoda da belirttiğim gibi asla bir tarife dayalı bir şey yapmıyorum. Tamamen kafamdan uydurduğum videolara bağlı olarak ve tattığım ramenler arasından kendim kafamda oluşturarak bu şekilde bir tarif uyguladım. Soğanları iyice kestikten sonra yumurtalarımı kaynaması için bırakıyorum. Makarna suyumuz da kaynamış gördüğünüz gibi.
Şimdi her şey hazır bu arada. Şimdi yapmamız gereken şey tabağı süslemek. Yani tabağa ramenimizi dolduracağız ve gördüğünüz sol taraftaki tabağı e, halledeceğiz. Önce tabii ki soya sosumuzu dökmekle başlıyoruz. Ben dediğim gibi tekrardan çok random bir soya sosunu açmamışız ama döküyorum. Gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle iyice koydum soya sosunu. Çok bitti zaten soya sosu. Şimdi bunun üstüne et suyu koyacağız. Bunu böyle koydum.
Şimdi etimizi doğramamız lazım. Şöyle eti alıyorum. Şöyle bakın, etimiz burada. Bu eti keseceğiz. Kesmemiz için de şöyle şunu şuraya. Ve bu şeyi koydum. Noodle'ı yani. Üstüne soğanlarımı koyacağım. Bu arada yumurta da olmuş. Yumurtayı görmedim kaynadığını. Biraz tuz. Ama tuza çok da gerek yok çünkü soya sosu zaten tuzlu bir yemektir. Ee, sostur daha doğrusu. Şuraya. Random bir şey oldu. Tabii ki susam. Tamam, bunu şimdi yavaşça tabağa, yavaşça masaya almam lazım. Evet arkadaşlar, rameni bitirdim. <laughs> Bu arada videoyu çekmeyi unuttum. Bunun için kusura bakmayın. Videom bu kadardı aslında. Zaten son bir kez size şöyle odamı göstereyim. Normalde bu şekilde kullanıyorum. Odam direkt böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla bu şekilde video gelmesini istiyorsanız beğenip kanalıma abone olup yorum atmanız gerçekten benim için çok önemli. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum.